Herkese merhabalar. Tenisin Merkezi'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Yine dolu dolu bir haftayı, bir tenis haftasını geride bıraktık. Çok yoğun bir hafta geride kaldı. Tam 6 tane turnuva vardı. WTA Tour ve ATP Tour'da. 3 erkeklerde, 3 de kadınlarda olmak üzere. Çok yoğun bir hafta geride kaldı yine tenis dünyasında diyelim. Bu hafta neler olup bittiğine bakacağız. Bütün turnuvalara bakacağız. Güzel sürpriz şampiyonlar çıktı. Her zamanki şampiyonlarımız da var elbette. Aramıza geri dönen eski şampiyonlar var. Güzel bir hafta, güzel bir tenis haftası geride kaldı. Rekabet açısından, şampiyonluklar açısından çok güzel bir tablo çıktı ortaya diyebiliriz. Ve yeni haftada da yine bizleri üst düzey, oldukça üst düzey turnuvalar bekliyor. Ve yine tenis hız kesmeden devam ediyor her hafta dediğimiz gibi. Hemen hızlıca giriş yapalım bu haftaya. 3 tane WTA turnuvası, 3 tane de ATP turnuvası vardı söylediğimiz gibi girişte. WTA seviyesindeki turnuvaların hepsi 250'lik seviyedeydi. Hamburg'da, Varşova'da ve Lozan'da 3 turnuva düzenlendi. Hemen şöyle bakalım. Hamburg'dan başlayalım. Hamburg'da şampiyonluğa Arantxa Rus ulaştı. Hollandalı raket. 32 yaşında kariyerinin WTA seviyesinde ilk finalini oynadı. Gerçekten sürpriz bir sonuç oldu bu. Yani 32 yaşında kariyerindeki ilk finale yükseliyor oluşu Arantxa Rus'un oldukça sürpriz bir tablo aslında. Kendisi ITF seviyesindeki turnuvaları çok fazla tercih ediyor ve oralarda oldukça başarılı. Yani tecrübe sayesinde çok çok fazla kupalar kazanıyor. Yani sene içerisinde 10 tane kupa kazandığı turnuva oluyor neredeyse ITF seviyesinde. WTA seviyesindeki ilk WTA 250'lik seviyedeki ilk finalini oynadı 32 yaşında Arantxa Rus ve kariyerinde oynadığı ilk finalde de şampiyonluğa ulaşmayı başardı. Sürpriz bir isimle final oynadı Arantxa Rus. 19 yaşındaki Nijerya asıllı Alman raket Noma Noha Akugue ile finalde karşılaştı Arantxa Rus. Finalin ilk setini çok çok rahat oynadı. 6-0'la bir bagel'la sonuçlandırdı. Yani Akugue'nun biraz Şey de vardı, heyecanı da vardı elbette. Final ilk kariyerinin ilk WTA ana tablosunu oynuyordu o da. Nomanaka Akugo. Wild Card'la katılmıştı buraya. Almanya'da oluşuyla elbette bir ev sahibi wild card ile turnuvada yer almıştı ve bu wild card'ı oldukça güzel değerlendirdi Nijerya asıllı raket ve finale kadar gelmeyi başarmıştı. Finalde ancak ilk setteki o heyecanını atamayınca bir bagel yedi. İkinci sette çok daha rekabetçi bir oyun vardı. Tiebreak'e kadar götürdü mücadeleyi Noah Akugo. Ancak tiebreak'te biraz daha yine dediğimiz gibi o tecrübenin ağır basmasıyla birlikte 7-3 kazanan Arantxa Rus oldu ve kariyerinin ilk finalinde kupaya da uzanmayı başardı Arantxa Rus. Finale kadar kimleri geçti? Hemen onlardan bahsedelim. 7 numaralı seri başı olarak gelmişti buraya Arantxa Rus. Turnuvanın 7 numaralı seri başıydı. İlk turda Maria Timofeyeva'yı, geçtiğimiz haftanın sürpriz raketi Maria Timofeyeva'yı mağlup etti. İkinci turda Arjantin raket Nadia Podoroska'yı mağlup etti. Çeyrek finalde Eva Lys'i, yarı finalde Daria Saville'i, finalde de Noa Akugu'yu mağlup ederek kariyerinin ilk kupasına Hamburg'da, kariyerinin WTA seviyesinde diyelim ilk kupasına Hamburg'da uzanmayı başardı Arantxa Rus. Geçelim kadınlar cephesindeki ikinci turnuvaya. Lozan'da düzenlendi turnuva. Burada ise şampiyonluğa İtalyan raket Elisabetta Cocciaretto ulaştı. Onun da kariyerindeki ilk şampiyonluk oldu yine Arantxa Rus gibi. O da finalde Clara Burel'i 7-5, 4-6 ve 6-4 ile 3 sette mağlup ederek kariyerinin ilk şampiyonluğuna İsviçre'de ulaşmayı başardı. O da kariyerinin ikinci finalinde ilk şampiyonluğu oldu Elisabetta Cocciaretto'nun. Buraya 2 numaralı seri başı olarak gelmişti zaten. Ve turnuvanın 1 numaralı seri başı çekilince turnuvada 1 numaralı seri başı olarak kabul edilmişti neredeyse. O yüzden oldukça sürpriz aslında kariyerinin ilk şampiyonluğu ama sürpriz de denmeyecek bir isim oldu turnuva açısından. Yani turnuvanın 1 numaralı seri başı şampiyonluğa ulaştı diyebiliriz. Biraz daha alt seviye bir turnuvaydı. Altta sıralama olarak altta kalan oyuncuların katıldığı bir turnuva oldu Lozan'daki turnuva ve Cocciaretto finalde dediğimiz gibi Clara Burel'i 3 sette geçerek kariyerinin ilk kupasına ulaşmayı başardı. Kimleri geçti finale kadar? Hemen onlardan da hızlıca bahsedelim. İlk turda Selin Naef'i mağlup etti ev sahibi raket. İkinci turda Julia Riera'yı mağlup etmişti. Çeyrek finalde Elina Avanesyan'ı mağlup ederek yarı finale yükselmeyi başarmıştı Elisabetta Cocciaretto. Yarı finalde ise Anna Bondar'ı geçip finale yükselmeyi başarmıştı. Finalde de Fransız raket Clara Burel'i mağlup ederek kariyerinin ilk kupasına Lozan'da ulaşmayı başardı İtalyan raket Elisabetta Cocciaretto. Kadınlardaki son turnuvamızsa WTA Varşova, yine 250'lik seviyedeki Varşova turnuvasıydı. Burada ise kupaya dünya bir numarası Iga Świątek ulaştı. Elbette sürpriz sayılmaz. Ancak Iga Świątek'in evinde kazandığı ilk kupa oldu bu. Kariyerinin 15. kupasını kazandı Iga Świątek. Ancak ülkesi Polonya'da kazandığı dediğimiz gibi ilk kupa oldu Iga Świątek'in. Finalde Laura Siegemund'u mağlup etti. Iga Świątek çok çok rahat bir oyunla mağlup etti. 6-0, 6-1 ile. Ancak bu turnuva biraz yağmurun damga vurduğu bir turnuva oldu. Cumartesi ve pazar günü çeyrek finaller, yarı finaller ve final oynandı turnuvada. Hatta cumartesi günü oynanan Iga Świątek cumartesi günü çeyrek final mücadelesini oynadı. Ardından yarı final mücadelesine çıktı. Yarı final mücadelesi de yine havanın kararması sebebiyle bu sefer de son seti 5-5 iken Yanina Wickmayer'e karşı ikinci sette, daha doğrusu ilk set 6-1 kazanmıştı. İkinci sette durum 5-5 iken havanın kararması nedeniyle tamamlanamadı Iga Świątek'in yarı final mücadelesi de yine aynı gün. Yarı final mücadelesini pazar günü tamamladı Iga Świątek ve 1,5-2 saat sonrasında da hemen final maçına çıkarak Laura Siegemund karşısında 6-0, 6-1 ile gerçekten görkemli bir şekilde turnuvayı kazanmayı başardı Iga Świątek. Dediğimiz gibi kariyerinin 15. kupası oldu Iga Świątek'in. Gerçekten büyük bir hızla kupa sayılarını arttırmayı sürdürüyor ve daha çok genç bir yaşta ve yani bu sayı nereye gider? 3 haneli rakamları bulur mu? Bir soru işareti olarak tabii elbette akıllarda duruyor şu anlık ve bu hızla ilerlerse gerçekten 3 haneli rakamları bulması işten bile değil Iga Świątek'in. Polonya'da kendi ülkesinde de Varşova'da şampiyonluğa ulaşmayı başardı Iga Świątek görkemli bir şekilde. Kimleri mağlup etti hemen hızlıca ondan da bahsederek kadınlar tarafını kapatalım. İlk turda Nigina Abduraimova'yı Özbek raketi mağlup etmişti. İkinci turda Claire Liu'yu geçti. Çeyrek finalde Linda Noskova'yı, genç Çek raket Linda Noskova'yı mağlup etti. Yarı finalde Yanina Wickmayer'i, finalde de Laura Siegemund'u mağlup ederek evinde kupaya uzanmayı başarmıştı Iga Świątek. Erkekler tarafına geçelim hemen. Erkeklerde de yine 3 turnuva düzenlendi. Bir tanesi Hırvatistan'ın Umag kentinde. Bir tanesi yine eş zamanlı olarak kadınlarla birlikte Hamburg'da ATP 500 seviyesinde düzenlenmişti bu turnuva. Bir diğer turnuva da yine ATP 250 seviyesinde Atlanta'da düzenlendi. Hemen 250'lik seviyedeki turnuvalardan başlayalım.
Umag'da düzenlenen turnuvada finalde Alexei Popyrin ve Stanislas Wawrinka karşılaştı. Oldukça çekişmeli bir maçın sonunda kazanan Alexei Popyrin oldu ve kariyerinin ikinci şampiyonluğuna ulaşmayı başardı Umag'da Alexei Popyrin. İlk sette oldukça güzel bir oyun vardı ve ilk seti kazanan taraf Stanislas Wawrinka olmuştu. O 2015'ten esintiler sundu biraz bize. 2014, 15, 16'da kazandığı o Grand Slam'lerden esintiler sunarak bize oldukça güzel bir turnuva geçiriyordu Stanislas Wawrinka. Adım adım kupaya doğru mu gidiyor derken biraz yaşının da verdiği o yorgunluk ibareleri gözükmeye başladı elbette. 38 yaşında artık Stanislas Wawrinka ve bu finale gelmesi bile oldukça büyük bir başarı. Hatta neredeyse 4 yıl sonra ilk finalini oynadı Stanislas Wawrinka. 6 yıl sonra da ilk kupasına oldukça yaklaşmıştı. Ancak Alexei Popyrin ikinci ve üçüncü setleri 6-3, 6-4 kazanarak kariyerinin ikinci kupasına Umag'da ulaşmayı başardı. Kimleri mağlup etti? Hemen hızlıca Alexei Popyrin'in yoluna bakalım şöyle bir. İlk turda Benjamin Bonzi'yi geçmişti. İkinci turda Sebastian Ofner'i mağlup etti. Çeyrek finalde Duje Dino Prizmic'i mağlup etmeyi başardı Alexei Popyrin. Yarı finalde ise İtalyan raket Matteo Arnaldi'yi mağlup etmeyi başararak finale yükselmişti. Ve finalde de rakibi Tekel ve Kent'in belki de usta ismi ve veteran raket diyebileceğimiz Stanislas Wawrinka oldu. İlk seti kaybetse de Alexei Popyrin devamında oldukça güzel bir oyunla Stanislas Wawrinka'yı mağlup etmeyi başararak kariyerinin ikinci kupasına Hırvatistan'da Umag'da ulaşmayı başardı. Bir diğer erkekler turnuvasına geçelim hemen. Atlanta'da, Amerika'da düzenlendi tabii. Burada şampiyona ev sahibi raket Taylor Fritz ulaştı. Taylor Fritz finalde Avustralyalı raket Alexander Vukic'i mağlup ederek 3 sette 7-5, 6-7, 6-4 ile mağlup ederek ve turnuvanın da bir numaralı seri başı zaten kupaya uzanmayı başardı. Onun da kariyerindeki 6. kupası oldu. Oldukça iyi bir yıl geçirmeyi sürdürüyor o da son yıllarda, son 2 yılda özellikle fazlaca başarılı bir tablo ortaya koyuyor Taylor Fritz. Onun yoluna hemen hızlıca bakalım. Kimleri mağlup etti Taylor Fritz bu şampiyonluğa ulaşırken? İlk turu bay geçmişti. İkinci turda Yibing Wu'yu mağlup etti. Çeyrek finalde Kei Nishikori, aramıza tekrardan katılan Kei Nishikori mağlup etmeyi başardı. Kei Nishikori de burada çeyrek final görerek tekrardan o yükselişine başlamış oldu. Önemli de isimleri mağlup etti bu arada Kei Nishikori. İlk turda Jordan Thompson engeline görkemli de bir oyuna 7-6 7-6'da 2 tiebreak sonucunda geçmeyi başarmıştı. İkinci turda da Junjian Sheng'i mağlup etti, Çinli raketi. Çeyrek finalde ancak Taylor Fritz engeline takılmıştı. Taylor Fritz çeyrek finalde Kei Nishikori'yi geçti. Yarı finalde J.J. Wolf'u mağlup etti. Ve finalde de Alexander Vukic'i mağlup ederek evinde Amerika Birleşik Devletleri'nde kupaya uzanan taraf olmayı başardı Taylor Fritz. Atlanta'da da böyle bir tablo vardı ve erkeklerde haftanın son turnuvasına bakalım. O da ATP 500 seviyesindeki Hamburg turnuvasıydı. Eş zamanlı olarak kadınlarla birlikte düzenlendi bu turnuva. Burada ise şampiyonluğa yine bir ev sahibi raket Alexander Zverev ulaştı. Zverev'in kariyerindeki 20. kupası oldu burada. Finalde Laszlo Djere'yi mağlup etmeyi başarmıştı. Sırp raket Laszlo Djere'yi geçti. İki sette çok rahat bir şekilde geçti. Hafta boyunca gerçekten Zverev belki de bu haftanın en görkemli tenisini oynayan raketti diyebiliriz. Set dahi kaybetmedi Alexander Zverev bu hafta. Çok çok güzel bir oyunla da finalde de Laszlo Djere'yi mağlup ederek görkemli oyununu kupayla süslemiş oldu. 2019, 3, 2020 yılıydı sanırım. Özür dilerim, 2021 yılında ATP finallerini kazanmıştı. Oradan sonraki ilk kupası, neredeyse 2 yıllık bir aranın ardından ilk kupası geldi Hamburg'da Alexander Zverev'in ve o Roland Garros'ta yaşadığı o büyük ve üzücü sakatlığın ardından da ilk kupası oldu elbette. Tekrardan kortlara dönmeye çalışıyordu. Ve en sevdiği zemin olan toprakta da evinde doğduğu şehir olan Hamburg'da da bu dönüşü yapması gerçekten kendisi açısından da güzel bir sonuç oldu. Zaten gözyaşlarına da hakim olamadı maç puanından sonra. Elbette o büyük sakatlığın ardından tekrardan istenilen seviyeye ulaşması çok zordu. Yani o sakatlık gerçekten çok istenmeyen ve spora dönüş açısından da çok çok zorlayıcı bir sakatlık ki 1.98'lik bir oyuncudan bahsediyoruz. Yani çok uzun boylu bir oyuncu Alexander Zverev. Yani 2 metrelik bir oyuncu neredeyse.
Korttaki en büyük hareketliliği ayak hızı sayesinde sonuçta. Ve bir diz sakatlığı yaşaması da çok çok üzücü olmuştu. Oradan tekrardan bu şampiyonluk seviyelerine yükselmesi de Zverev'i aramızda görmek açısından elbette sevindirici bir tablo oluşturdu. Zverev hafta boyunca kimleri mağlup ederek kupaya uzandı, ondan da bahsederek bu haftayı kapatalım artık. İlk turda Alex Molçan'ı mağlup etmişti Alexander Zverev. İkinci turda Maximilian Marterer'i mağlup etti. Çeyrek finaldeki rakibi ise Luca Van Assche olmuştu ve onu da geçerek yarı finalde geçtiğimiz haftaların sürpriz ismi Arthur Fils'i mağlup etti. Arthur Fils maçı özellikle çok güzel, çok rekabeti yüksek seviyede olan bir maç oldu. Güzel de puanlar ortaya çıktı Arthur Fils maçında. Ve finale yükselen taraf Zverev olmuştu ve finalde de Laslo Djere'yi mağlup ederek ATP 500 seviyesindeki Hamburg'da kendi evinde, doğduğu şehirde kupaya uzanmayı başaran taraf oldu Alexander Zverev. Hafta bu şekilde kapandı ATP ve WTA tarafında. Yeni haftada neler olacak? Hemen onlara da bakalım. Yeni haftada yine bizleri oldukça güzel turnuvalar bekliyor. Üst düzey turnuvalar var. 500'lük turnuvalar var yine. Erkekler tarafında 3 turnuva düzenlenecek. Kadınlar tarafında ise 2 turnuvamız olacak. Hemen kadınlar tarafından başlayalım kadroları söylemeye. WTA 500 seviyesinde ve WTA 250 seviyesinde 2 turnuva düzenlenecek. WTA 250 seviyesindeki turnuva Prag'da, Çek Cumhuriyeti'nin başkenti Prag'da düzenlenecek. 500'lük seviyedeki turnuva ise erkeklerle eş zamanlı olarak Washington'da düzenlenecek ve artık Amerika açığa son bir ay 28 Ağustos'ta başlayacak Amerika açıkta. Son bir ayımız kaldı ve hızlı bir şekilde Amerika serilerine doğru geçiyoruz elbette. Bundan sonraki turnuvalarımız bizleri zorlayacak saatlerde olacak birazcık. Amerika'da düzenlenecek genel olarak turnuvaların hepsi. Güney Amerika ve Kuzey Amerika kıtasına doğru yavaş yavaş yol alıyoruz diyebiliriz artık tenis dünyasında. Hemen bakalım kimler var WTA 500 seviyesindeki Washington'da. Burada bir numaralı seri başı Jessica Pegula olacak Amerika'da. 2 numaralı seri başı Caroline Garcia, 3 numaralı seri başı ev sahibi raket Coco Gauff olacak. 4 numaralı seri başı ise Maria Sakkari olacak. Bu isimlerin haricinde seri başı isimler Daria Kasatkina, Belinda Bencic, Madison Keys ve Ludmila Samsonova olacak. Burada gerçekten bu isimlerin haricinde çok güzel isimler var. Elina Svitolina, Victoria Azarenka, yine bu iki isim ilk turda eşleşti. Bu iki ismin Wimbledon'daki eşleşmeleri gerçekten çok çok inanılmaz güzel bir maç ortaya koymuştu. Belki de Wimbledon'ın en güzel maçlarından, en güzel eşleşmelerinden bir tanesi olmuştu. Çok güzel puanlar oynamışlardı. Çok güzel ralliler oynamışlardı ve bu eşleşmenin bir rövanşını Washington'da ilk turda tekrardan izleme imkanı bulabileceğiz. Elina Svitolina gerçekten doğumdan sonra oldukça iyi döndü. Roland Garros'ta ve Wimbledon'da yaptıklarıyla ve Washington'da da yine bizleri o güzel tenisinden bakalım neler sunacak, merakla bekliyoruz. Yine Daria Kasatkina, Elise Mertens ilk turda eşleştiler. Yine Bernarda Pera, Leyla Fernandez ilk tur eşleşmesi var. İlk turda gerçekten çok güzel eşleşmeler var. Yine Qinwen Zheng, Madison Keys'le oynayacak ilk turda. Sloane Stephens, Lauren Davis, yine Karolina Pliskova da burada izleyeceğimiz isimlerden bir tanesi. Yine Danielle Collins de burada wild card'la yer alacak isimlerden bir tanesi. Yine ilk turun dikkat çeken eşleşmelerinden bir tanesi Bianca Andreescu, Marta Kostyuk arasında olacak. Gerçekten WTA 500 seviyesindeki Washington'da oldukça güzel bir tablo var ve ilk turdan itibaren de oldukça güzel eşleşmeler bizleri bekliyor olacak. Kadınlardaki diğer turnuva ise Prag'da, Çek Cumhuriyeti'nin başkenti Prag'da düzenlenecek. WTA 250 seviyesinde bir turnuva olacak. Buradaki seri başları da 1 numaralı seri başı Maria Bouzkova, 2 numaralı seri başı Lin Zhu, 3 numaralı seri başı Shuai Zheng ve 4 numaralı seri başı Linda Noskova olacak. Bu isimler haricindeki seri başları ise Alize Cornet, Xinyu Wang, Katerina Baindl ve Xiyu Wang olacak. Burada biraz da alt seviye isimler, sıralamadaki alt seviye isimler yer alacak. Çünkü diğer isimler artık kıta değiştirdiler ve Amerika açığa doğru yavaş yavaş yol aldılar. Ve oradaki turnuvaları daha fazla tercih ediyorlar elbette. Burada da gerçekten ama yine de alt seviyede olsa bizleri güzel bir turnuva bekliyor olacak Prag'da. Kadınlarda bu şekilde bir tablo var yeni haftada. Erkeklerde ise 3 turnuva bizleri bekliyor. Erkekler cephesinde ATP Tur'da. ATP 250 seviyesinde 2 turnuva düzenlenecek. Bir tanesi Avusturya'nın Kitzbühel kentinde. Bir diğeri ise Meksika'da Los Cabos'ta düzenlenecek. Ve erkeklerdeki 3. turnuvamız ise kadınlarla olduğu gibi eş zamanlı bir şekilde 500'lük seviyedeki Washington turnuvası olacak. Hemen kadrolara bakalım şöyle bir. 250'lik seviyedeki turnuvalardan başlayalım. Avusturya'nın Kitzbühel kentinde düzenlenecek ATP 250 Kitzbühel turnuvasında Kimler var? Hemen şöyle bir bakalım. Seri başı isimler 1 numaralı seri başı Thomas Martin Etcheverry olacak. 2 numaralı seri başı Yannick Hanfmann. 3 numaralı seri başı Pedro Cachin ve 4 numaralı seri başı da Sebastian Ofner olacak burada. Bu isimlerin haricinde ise Laslo Djere bu hafta Umag'da final oynadı Laslo Djere. Yine Roberto Carballes Baena, o da geçtiğimiz hafta final oynamıştı. Dusan Lajovic ve Daniel Altmaier buradaki seri başı isimler olacak. Wild Card'la Dominic Thiem yine burada yer alacak. Eski Dominic Thiem olmasını her hafta <laughs> diliyoruz ancak bir türlü o eski Dominic Thiem'den bizlere bir türlü bir şeyler sunamıyor. İnşallah bu sefer evinde yine bu hafta artık umut ediyoruz tekrardan o eski günlerine dönmesine. Bakalım bu hafta yine Dominic Thiem'i de evinde Avusturya'da, Avusturya topraklarında izleme imkanı bulacağız. Diğer turnuvaya geçelim. ATP 250 seviyesindeki Los Cabos Meksika'da düzenlenecek, Güney Amerika'da. Buradaki seri başı isimlerse 1 numaralı seri başı Stefanos Tsitsipas, 2 numaralı seri başı Cameron Norrie, 3 numaralı seri başı Tommy Paul ve 4 numaralı seri başı Borna Coric olacak. Bu isimlerin haricinde ise Alex de Minaur, Nicolas Jarry, Dominic Koepfer ve Ilya Ivashka turnuvanın seri başı isimleri olacaklar. Burada yine güzel bir kadro var. Stefanos Tsitsipas ve Cameron Norrie ikilisi ATP 500 Washington'dan ziyade Meksika'yı tercih etmişler ve burada onların 1 ve 2 numara seri başı olarak finale yükselmesi olası bir tablo gibi duruyor şimdilik. Bir sürpriz yaşanmazsa elbette. Ve erkeklerdeki haftanın son turnuvasıysa ve en yüksek seviyeli turnuvası ATP 500 seviyesindeki Washington olacak. Buranın bir numaralı seri başı ev sahibi raket Taylor Fritz olacak. Bu hafta Atlanta'da şampiyonluğa ulaşmayı başarmıştı Taylor Fritz ve Atlanta'dan Washington'a geçerek bir numaralı seri başı olacak buradaki turnuvada. 2 numaralı seri başı ise yine bir ev sahibi raket Frances Tiafoe olacak. 3 numaralı seri başı geçtiğimiz yılın görkemli kapanışını yapan ancak 2023 yılında hala o istenilen seviyeye bir türlü ulaşamayan ve beklentiyi çok üst düzey seviyeye çıkartıp gerçekten çok büyük bir hayal kırıklığı yaratan Felix Auger-Aliassime olacak 3 numaralı seri başı. 4 numaralı seri başı Hubert Hurkacz, 5 numaralı seri başı Grigor Dimitrov, 6 numaralı seri başı Alexander Bublik, 7 numaralı seri başı Adrian Mannarino ve 8 numaralı seri başı da Sebastian Korda olacak Washington'da.
Gerçekten bizleri çok güzel bir tablo bekliyor. Burada çok güzel isimler var. Yine ilk turda bir Mackenzie McDonald, Diego Schwartzman eşleşmesi var örneğin. Yine Gael Monfils'i burada izleme imkanı bulacağız. Monfils cephesi geçtiğimiz hafta bu Tenis Ultimate Showdown denilen o yani biraz benim açımdan çok saçma sapan bir <laughs> organizasyon. Gerçekten tenisin belki de en saçma organizasyonu olabilir. Orada oynamıştık Gael Monfils. Yani biraz tenisi görsel açıdan şova dökmek istiyorlar. Ancak yani tenis böyle bir spor değil. Çok ilginç şeyler ortaya çıkabiliyordu orada. O yüzden yani ben çok saçma <laughs> buluyorum o organizasyonu. Yani bir tane bile maç izlemedim. Ne yalan söyleyeyim. Ara ara çok inanılmaz sayılar ortaya çıkabiliyor. Sadece onlar önüme düşmüştü. Videolarını gördüm. O kadar yani. Çok da tasvip etmediğim bir organizasyon. Yani umarım bir an önce kalkar son bulur diyeyim. Onun haricinde Andy Murray yine burada izleme imkanı bulacağımız isimlerden bir tanesi. Kevin Anderson tekrardan tenise geri dönmüştü geçtiğimiz hafta. Onu da yine burada izleme Newport'ta geri dönmüştü. Son şampiyon olduğu yerde. Onu da yine Washington'da tekrardan izleme imkanı bulacağız Wildcard'la. Yine Wildcard'la katılan isimlerden bir tanesi Kei Nishikori olacak. Bu hafta iki maç kazanmayı başarmıştı Kei Nishikori. O da tekrardan formunu bulmaya çalışıyor ve Washington'a da Wildcard'la katılacak Kei Nishikori. Washington'da da yine güzel bir tablo bizi bekliyor. Elbette yine dop dolu, yine oldukça rekabetin yüksek olduğu bir hafta teniste bizleri bekliyor olacak. Dediğimiz gibi Amerika açığa artık son bir ayın içerisine girdik. Bir aydan da az kaldı. 28 Ağustos'ta başlayacak sezonun son Grand Slam'i Amerika Açık. Ve Amerika Açık öncesi artık Güney Amerika, Kuzey Amerika kıtasına taşındı turnuvalar. Dediğim gibi bizleri oldukça zorlayacak saatlerde oynanacak elbette maçlar. Ancak tabii tenis sevgimiz elbette bu saatlerde de izlemek için bizlere yeterince bu aşkı veriyor. Zorlu haftalar bizleri bekliyor olacak bundan sonraki süreçte. Ancak yine tenis izleyerek, tenisle bütün vaktimizi geçirerek yine bir şekilde tenis konuşmayı sürdüreceğiz tabii ki de. Uykusuz geceler fazlasıyla bizleri bekliyor diyelim. Ve önümüzdeki hafta tekrardan buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.